Selamlar arkadaşlar. Bugün pekmezden nasıl sirke yapılır ve böyle kocaman kocaman nasıl anası oluşturulur onu size anlatacağım. Biliyorsunuz bu ana kısmı biraz daha zor oluşturuluyor. Hatta şöyle ben göstereyim size. Kocaman kocaman e, anaları oluştu. Bunu üçe dörde bölerek e, sirkenin içerisine koyabilirsiniz. Bu ne işe yarar? Öncelikle onu söyleyeyim. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. E, sirkenin çok daha çabuk ve kaliteli oluşmasını sağlar bu sirke anaları. E, nasıl ya- yaptığımıza gelecek olursak, e, biz bir, bir buçuk sene önce falan e, elimizde kalan ekşiyen pekmezimizi şu tarz bir bidona doldurduk. Üzerine sıcak su ve içerisine de birkaç tane nohut attık. Ve e, üzerine de bir tane bez bağladık. Yani dışarı, dışarıyla hava temasını sağlayan bir tane bez bağladık. Toz falan girmesin diye. E, sıcak mekanda beklettik. Bizim balkonumuz güneş alıyor. Balkonumuzda beklettik. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, bu kendinden oluşan anaları, hatta bundan biraz daha fazla var. Ufak parça olanları ben size göstermedim. Bunlar büyük parça olanlar. Gerçekten çok kaliteli, çok keskin bir sirke oluşturmuş. E, bunu çoğaltarak birçok e, turşu vesaire kurulabilir. Hatta bu analardan da litrelerce e, sirke oluşturulabilir. Bunu kısaca belirtmek istedim size. Yapmak isteyenler varsa elinizde kalan pekmezleri, kullanılmayan, ekşiyen pekmezleri dökmek yerine bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun ufak bir anlatımlı videosunu çekeyim dedim size. Şöyle tekrardan göstereyim. Bakın kocaman kocaman. Çok da böyle kalın bir yapısı var. Kolay kolay da parçalanmaz. Şu diğer yapısı. Şurada diğerinde böyle görüntüsü biraz farklı olabilir ama inanın o kadar kaliteli ve besleyici, böyle birçok şeyde işe yarayan sirkenin oluşmasını sağlıyor. Bu da zaten pekmezden oluştuğunun görüntüsü. Biraz daha böyle koyu renkli bir sirke oluştu. Peki bu anaları nasıl saklayabiliriz onu göstereyim. E, isterseniz bunu dörde bölerek tek tek sirkeye de atabilirsiniz. Bekletme olarak da bu şekilde kavanozun içine alıp istediğiniz zaman parçalayabilirsiniz. Aynen normal turşu gibi saklayabilirsiniz. Ben bunları böyle kavanozun içerisine koyup istediğim zaman bölmek için kullanacağım. Sirke yaptığımda direkt oluşumunu sağlasın diye. Şöyle kavanozda bekletip buzdolabına koyacağım. Buzdolabında bekleteceğim ağzı kapalı bir şekilde. Böyle bekletebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız bizim için önemli.